Bir forma değişimi bu İngiliz'e tam 9 milyon dolar kazandırdı. İngiltere ve Arjantin, Meksika'da düzenlenen 1986 Dünya Kupası çeyrek finalinde karşı karşıya geldi. Çoğumuzun bildiği gibi maçta gülen taraf Maradona'nın attığı tarihin en tartışmalı ve en güzel iki golüyle Arjantin oldu. İngilizlerin orta saha oyuncusu Steve Hodge, maçtan sonra tebrik ettiği Maradona'dan formasını istemeye yeltenecekti fakat Arjantin efsanenin takım arkadaşları tarafından sevince boğulduğunu görünce bundan vazgeçti. Stat koridorunda röportaj verdikten sonra İngiltere soyunma odasına yönelen Hodge, Maradona'nın tek başına doping kontrolü için beklediğini gördü. Bu kez fırsatı kaçırmadı ve Maradona'ya forma değiştirme teklifini sundu. Arjantin umursamaz bir şekilde formasını çıkartarak Hodge'a uzattı. İkisi de o gün bu değiş tokuşun milyon dolarlık bir transfer olduğunun farkında değildi. İşin daha da ilginci Maradona'nın attığı Tanrı'nın eli golünde topu İngiltere kalecisi Shilton'a doğru havalandıran oyuncunun da Steve Hodge olmasıydı. Takım arkadaşlarının tepkisinden çekindiği için soyunma odasına girer girmez çantasının içine attığı forma için yıllar içinde pek çok teklif gelse de Hodge bunların hepsini reddetti. Ta ki 2022 yılına kadar. Steve Hodge, Maradona'nın ölümünden sonra değeri daha da artan formanın açık arttırmaya çıkartılmasını kabul etti ve Maradona'nın Tanrı'nın eli forması tam 9.2 milyon dolara satılarak dünyanın en pahalı spor koleksiyon parçası oldu.
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.